Herkese merhaba arkadaşlar, ben Latif. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta texture pack nasıl yüklenir onu öğreteceğim. Önemli olan iki program: 1-blocklauncher pro ve Texture Pack. Ben bunu öneriyorum. Minecraft PE Texture Pack. İlkin Block Launcher'e giriyorsunuz. Ah, olmadı, yanlış yaptım. Geri. İlkin Texture Pack'e giriyorsunuz. Texture Pack. Hadi. İşte buradan texture pack'inizi seçiyorsunuz. Hangisi güzel? İşte şunu girelim. Şurada bir tane şey verecek. İnternet sitesi indirme linki. Giriyorsunuz ona. Multicraft Download diyorsunuz. İndiriliyor yazıyor. Sonra indirilmesini bekliyorsunuz. %34, %37. Hadi. Bu arada hastayım arkadaşlar. Verdiğim rahatsızlık yüzünden özür dilerim. 83, %88, %95, %100 indi. Sonra çıkıyorsunuz. Silelim şunları, neyse. Minecraft'ı Block Launcher üzerinden açalım. Return normal. Neyse. Şurada İngiliz anahtarı görüyorsunuz. Ona tıklıyorsunuz. Launcher Options Restart Required yazıyor. Onu giriyorsunuz. Texture Pack diyor. 10 diyorsunuz. Bunun kendi texture pack'i var. Onu boş ver. Onu boş verin, kötü. Sonra böyle ekran geliyor. Select'e tıklıyorsunuz. O indirdiğiniz şeyi bulmaya çalışıyorsunuz. Download'dadır genelde. Nerede? Multicraft gördüğünüz gibi tıklıyorsunuz. Sonra geri diyorsunuz. Gel texture pack'iniz. Hangisine girelim? Şunu. Gördüğünüz gibi texture pack. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Kendinize bakın. Görüşmek üzere.